Kuva-yi Milliye ruhunun ateşlendiğinin, fitilinin yakıldığının 105. Yıl dönümü. Ne mutlu ki Kuva-yi Milliye ateşi bu topraklarda yandı.
Memleketin, Kuvayi Milliye'nin torunları, evlatları olduğumuzu unutmamamız lazım. Neden? 15 Mayıs'ta İzmir işgal ediliyor ve 16 Mayıs'ta Yiğit Balıkesirliler Alacamescit'te milli mücadeleyi başlatıyor. İşte o milli mücadeleyi başlatanların torunları olarak inşallah bu memleketimize, başta Balıkesir olmak üzere bütün milletimize, Türk milletimize büyük hedefler, büyük mücadeleler veriyoruz.